Şimdi sürüşe başladığımız yer yokuş aşağı, boştasın, el frenin çekik.
Hı hı.
Sence ne yapman lazım?
Ayağımı frene koymam lazım bir de.
Doğru. Sonra
Sonra vitesi 1'e atıp el frenini indirmem lazım.
yavaş yavaş doğru. Evet. İndirirken hafif çekecekmiş gibi yapıp düğmeye bas. Sonra bırak yavaşça. Anladın?
Evet.
Oldu. Devam edelim. Şimdi sen yavaş yavaş freni bırakınca zaten araba aşağıya doğru inecek. Şimdi frene hafif bas. Freni hafif bas. Debriyajdan hafif çek. Debriyajdan hafif çek. Şimdi tamam. Şimdi araba kendisi motor gücünü
Evet.
anladın olayı. Ama gaz vermezsen de gitmez tabii ki. İniş aşağı olduğu halde. Motor freni diye bir şey var yani. Şimdi yolda düzgün bir şekilde gitmeye çalış.
Şu gözüm yere düştü ya. Allah Allah. Çatlamış yere düştü.
Şimdi vites değiştir diyeceğim de vites değiştirirken araba hızlanacak. O yüzden kontrol dışına çıkabilir misin acaba? Evet, çıkarsın. Çünkü çok sağdan gidiyorsun gereksiz yere.
Hı.
Yani strese girmeye gerek yok. Şu an karşıdan kimse gelmiyor. Sadece karşıdan birisi geldiği zaman sağa yanaşırsın. O da geçer, sen de geçersin. Ama dipten böyle gitmenin mantığı <laughs> yok. Yani strese girersin yani. En ufak hatanda, çünkü en ufak hatan dipten gittiğin zaman sana kaza yaptırır. Şimdi ufaktan ikiye at bakalım. İki. Normal ikiye at ya. Strese girmeden ikiye at. Evet, şu an ikiye attın, 2'de gidiyorsun ama ikiye attın, arabanın hız yapma olasılığı arttığı için gaza fazla basma.
Ayağım debriyajda. Gaza hiç basmıyorum şu an. Az daha biraz frene bas.
Frene, kayalıklara gidiyorsun. İşte bak ikiye atmanın şeyleri gördün mü? Hemen değiş.
Değişiyor aynen.
Aynen. Şimdi önün hafiften yokuş olduğu için ufaktan gaza dokun. Gaza ufaktan dokun. Ama oradan arabalar geliyor. Onların da bilincinde ol. Sol taraftan arabalar geliyor bak. Farkında mısın yani?
Evet.
Şimdi evet. Şimdi nereye gitsek acaba? Şurada bir yavaşla bakayım bir. Bire at.
<laughs> Tamam, güzel. Bire at demiştim ama dur dememiştim. Neyse.
Biri at, aynen biri atıp durdum neden öyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Sola doğru gidelim mi?
Solda ne var? O yol.
Pratik yapmaya devam edecek miyiz?
Nereye gider o yol?
Bilmiyorum ki. Sonu belli değil. Yani nereye gider bilmiyorum.
Şurası şey herhalde ya. Köyün diğer yaka tarafı mı?
Yeni su tarafına gidebiliriz. Siz bilirsiniz ama.
9 alanı.
Yeni su tarafı.
Şu an biz ne taraftayız? Köye giden.
Şu an biz
Şurası köye mi gidiyor?
karanlık su tarafındayız.
<laughs> Karanlık. <laughs> Ya tamam gidelim az bayağı.
Git ya, sola dön, bir yerden döneriz geriye. Açılmayız orada.
Şimdi tekrar boşa mı almam gerekiyor?
Sen baş aç. Yok, şu an zaten şeydesin. El freni çekik değil. Depreş frendesin. Normal kalkış yap. Yavaş yavaş genişten al, tamam mı?
Tamam.
Yavaş yavaş genişten. Kalkışını güzelce yap. Kalkışını güzelce yap. Tamam mı? Genişten al. Yavaş genişten al. Frende olsun. Hafiften fren. Ne yapan sen?
Genişten böyle alacağım.
Oo, çok geniş oldu. Gittik gari. Oldu. Bu da oldu. Ben buradan bu kadar genişe gerek. Tamam, oldu. Önemli olan başarmak. Tamam, devam edelim. Güzel, devam et. Güzel. Acemi gibi davranma, tamam mı? Acemi olsan bile acemi gibi davranma.
Kendine güvenin olsun.
Çünkü acemi gibi davrandıkça böyle şey oluyor, böyle sarmal gibi yani. Böyle değişik değişik şeyler oluyor ya. Korku filmi gibi.
Bak, benim kardeşim oldu o benim.
Yok ya, o yapar da işte acemi gibi davranmaya devam ediyor. Seviyor herhalde öyle olmak. Ben bunu yaşayacağım diyor yani. Bu zevki çıkaracağım diyor. Şimdi ikiye atıp da devam edebilirsin ama ikiye atmayacağız şimdi. Çünkü önümüzde keskin bir viraj var. Böylesi virajlar dönmesi zor. Genişten al, aynen aynen. Hafiften gaz ver, hafiften gaz ver. Güzel, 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 harika. Bak burayı çok güzel döndü.
Bence yapar ya. Az güven eksikliği var.
Bak az önceki virajı çok iyi döndü. Ben hiçbir şey demedim. Şimdi düz gideceğiz. İkiye at hemen. İkiye tıkkıdak at. Tıkkadak. Tıkkadak. Tamam abi, devam et abi. Tereyağı, bal, ekmek falan ya. Tereyağı, ekmek. Tereyağlı, ballı ekmek.
Ben bir tane bayan vardı.
Çok hızlı gitme. Çok hızlı gitme bak.
Ders.
İkiye atınca sana bir şey oluyor ya.
Ama arabanın kendisi hızlı gidiyor. Ben ama.
İkiye atınca ne alo diyorum, nereye gidiyoruz? Alo. Çünkü bak bu yolu ben de bilmiyorum, sen de bilmiyorsun. Bir de dağın başındayız, tamam mı?
Nereye öderiz şimdi?
<laughs>
Tam oldu değil mi?
Bir daha desene.
Ama bir defa açıldı.
Dur, sessizlik, bir daha de.
Nereye öderiz şimdi?
Yok, az önce daha güzel söyledin.
O orijinal oldu.
Aynen.
Nereye öderiz şimdi?
<laughs> Az önce <laughs> merak da vardı.
Onu babaannem gibi falan çıkarmak istedim. Öyle oldu.
Harika ya. Esas böyle var ya, şiveli miveli. Böyle var ya, kendimi var ya özümde gibi hissediyorum abi ya.
Vay.
Buraların yolları falan daha güzel.
Burası daha güzelmiş ya, hem asfalt be.
Ya babamın gönderdiği
Evet.
Babama var ya gidince ona ne yapalım?
varmış ya.
Bak fıstık gibi yol var. Hem de dümdüz yani.
Fıstık gibi yol ya.
Bazı havaalanı gibi yol arasını satayım yani.
Gönderdi bizi. Git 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 git. Allah'tan becerdi yani.
Bir de babam bir defa bana Kargıcak yolunda sürdürdü.
Onlarda bir de hani
Berbat bir yoldu o yol. Sürekli aşağı doğru iniyorsun. Fren, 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 fren.
o hep var ya zor koşullardan.
Ve
Allah'tan tokat mokat yemediniz siz.
ben çok yedim.
Ben var ya ansızın tokadı diye bir tokat var biliyor musun?
Az önce fren ben yedim.
Hiç ansızın tokadı ya.
Hayır, araba
Ulan suratımda bir hem araba sürmek istiyorum hem tokat yiyorum. Düşün yani.
<laughs> Ama o şeyle şevkle devam ediyorsun. <laughs>
Ondan sonra tokadı da yiyorum.
Yine
Arabayı da sürmeye çalışıyorum ama en sonunda dedim dedim. Bu yol iyiymiş ha. Ama bak karşımızdan biri gelirse panik yapmıyorsun.
sağa geçiyorsun hemen.
Sağa doğru kayıyoruz.
Şimdi bu yolda iki araba zor sığar. O yüzden bazı yerlerde gerçekten ya biz anlayış göstereceğiz ya onlar anlayış gösterecek. Çünkü şeye gidiyor bu yol.
Nereye gidiyoruz?
Aybüke'nin dedesinin olduğu tarafa gidiyor.
Sizin bahçeler falan da güzel böyle.
Ama buraya Tolalanı diyorlarmış.
Buralar iyi.
Bura eskiden var ya, burada Romalılar falan varmış. Burada bizim atalarımız varmış.
<laughs> Romalıyız.
Romalılar.
Atenalı.
Roman.
Evet. Şimdi devam et abi ama güzel bir yerde geri dönebiliriz. Çünkü
Burası.
ya da devam et ya. Az gezelim ha. Şu arabanın oradan geçerken dikkatli ol.
Sola doğru kayacağım biraz.
Yavaşla hatta, biraz daha yavaşla. Sol, hafif sol, hafif daha sol. Çok iyi, tamam. Şimdi hafif sağa yanaş, hafif sağa yanaş.
Karşıdan araba geliyor.
Yavaş yavaş, hafif sağa, hafif sağa. Şuraya az daha yanaş, az daha yanaş. Devam et, devam et. Sıkıntı yok, devam et. Sıkıntı yok, devam et. Adam zaten anladı. Yanaşabildiği kadar sola yanaştı. Şimdi burada sağa dur, sağa dur, sağa dur. Aniden dur. Biri at. Şöyle sağa kır. Şöyle bir dönüş yapacağız seninle, tamam mı?
Sağa kırdım şu an.
Sağa tam kır. Azıcık ilerle. Azıcık ilerle.
Yavrum.
Azıcık derken dikkatli.
Ama ayağımı kaldırınca şey oldu.
İşte onu hafif hafif yapacaksın. Böyle yavaş yavaş döneceğiz burada. Dönüş yapacağız yani. Anladın mı?
Hı hı.
Tamam, devam et. Devam et. Panike gerek yok. Normal arabayı kaldırır gibi kaldıracaksın ya.
Ayağımı
Normal devam et. Toparla, toparla, toparla. Toparla. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
<laughs> Şey, tekbir getirelim hadi.
Şimdi.
1, 2, 3.
Allah Ekber, Allahu
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bir dakika, şimdi ne yapacağım?
Ekber.
Birazdan geri gidip de geleceğim.
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
La ilahe Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Araba geliyor. Araba geliyor arkadaşlar sağdan.
<laughs> Arkadan mı?
Sağdan.
Sağdan nereden geliyor?
Allah, sıçtık. O zaman abi şöyle yürü de gidelim biraz ya. Bu adam şimdi bize acemi diyecek. Biz acemi değiliz oğlum, yürü.
Yavrum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. <laughs> Selamun aleyküm. <laughs> Tamam, ben ayarlarım onu. Ben ayarlarım onu.
Verin.
<laughs>
Ya niye böyle şeyler oldu?
Şimdi bak, sen niye böyle oluyor biliyor musun? Sen acemi olmak istiyorsun.
Hayır, acemi olmak istemedim.
Sen acemi olmak istiyorsun.
Bir dahaki sefere döneceğim, göreceksin.
Tamam, devam edelim. Ya farz et ki İstanbul'da Beşiktaş'tayız ya. Kalabalık var.
Her tarafta araba.
Her tarafta araba. Anamıza bacımıza dua ediyorlar.
Sağdan, soldan, önden, arkadan.
Ha. İkiye at, ikiye at, ikiye at. Şimdi biraz daha sert davranacağım. Böyle ki panik yapma yani.
Tamam.
Tamam. Az hızlan ya. Hızlan biraz. Bas gaza. Bas. Bas. Bas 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 bas. Yönümüz açık, bas. Bas abicim, bas. Bas ya. Ha. Bas, bir daha bas. Böyle hızı hisset. Bas. Ma. Şimdi dur. Sağa doğru yanaş dur. Sağa doğru yanaş dur. Dur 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 dur. Tamam. Şimdi. Arkaya bir bakayım. Tamam. Eğer kendin dönmek istesen nasıl dönersin?
Hı hı.
Bence bir geri vitese bir at önce bir. Geri vites. Tamam.
Hı hı.
Şimdi arkaya bakaraktan hafif hafif sağ yaparak, hafif hafif sağ yaparak,
Bu sefer
Arkaya ver.
arkaya bakaraktan bak döneceğin yer çok geniş. Burada yapabilirsin. Yavaş yavaş. Bir ayağın frende olsun. Tamam, çok çok direksiyonu kırma. Devam et, öyle gel, öyle gel, öyle gel. Tamam, öyle gel. Bozma. Bozma, devam et. Tamam, devam et. Güzel güzel. Öyle gel. Gel abi gel. Abicim gel. Tamam. Tamam abi. Toparla abi.
Tamam, topla gel.
Abi toparla.
Tamam şimdi ileri gitme moduna geçiyoruz. Vitesi, birinci vitesi at abi.
Hı.
Abi sola kır abi. Abicim. Abicim. Tamam şimdi ufak ufak kalkış yap. Patinaj çektirme. Kalkış yap.
Yavaşça.
Tamam, ayağımı frenden çektim.
Frenle işin yok haydi. Zaten yani şanslısın, bu arabanın bir de otomatik freni var. Yani senin için yokuş kalkış freni var, tamam mı? Abicim toparla. Toparla direksiyonumuzu. Abicim toparla abi. Tamam. Hadi. Güzel. Başardık. Şimdi geri geri döndük.
Aferin kızım.
Aferin kızımıza.
Gider bayağı bir.
Gez baba gez baba.
Ben bu kısmı daha çok beğendim ya.
Burası, bu kısım güzel işte. Yani o kadar da hani şey geniş değil. Bak araba geliyor gidiyor falan değil mi?
Evet.
Yani güzel, bura öğretilecek yer.
Asfaltmış bir de. Yani şey.
Asfalt işte, ben yaptırdım oğlum ben.
Allah razı olsun.
Dağların içinde geziyoruz. İkinci vites abi.
Bak bak araba bağırıyor. Gaz istiyor.
Araba senden ne istiyor?
<laughs> Babam gibi konuş. Arada pat. <laughs>
Ansızın tokadı hazır. Tamam abicim. Abicim devam edelim. Arabada gezeleme. Yolda gezeleme. Bir sol bir sağ yapma. Bak şimdi burada yine dikkatli geçeceksin. Oraya yaklaşırken hızını düşüreceksin. Tamam mı?
İyi mi böyle?
Tamam. Ben bilmem. Sen sola yakınsın. Arabayı çukura düşürmeden.
Adam da bakıyor. Böyle böyle kimmiş bu diyor. <laughs> Saçı boyalı gözleri gözü.
Kim ki bu? Necidir bu?
Ne diyeyim?
Devam et abicim. Devam et abicim. Tamam. Şimdi şurada sola yanaşmanı istiyorum. Hemen şimdi.
Hop yavaş.
Biraz daha yanaşsan olurdu.
Hı hı.
Şimdi tekrar.
Şimdi şu adamı geçtikten sonra şu orada bir şey var bak, bir koyu gölgelik var.
Hı hı.
Oraya gidip oraya yanaşacaksın ama böyle ortada değil.
Bak bu bağ kiminse ne kadar düzenli bak.
Güzelce yanaşacaksın.
Şu an vites 2'deyim.
Evet, o ikideysin, boşa al, bir at.
Boşa.
Kalkış hep birle olur Esra.
Ha, devam et.
Tamam.
Arkana bak, aynaya bak. Araba geliyor mu? Gidiyor mu? Devam et. Kalkışını yap. Yap abicim. Çocuğa düdük çal.
<laughs> Tamam. Bilmiyorum düdükten.
Düdük ortaya bastığın zaman ha. Bir daha bas. Ha.
<laughs> Esra da her şeyi yapıyor. <laughs>
Devam et. Gölgeye yanaş. Park edecekmiş gibi yanaş. İyice yanaş.
Tamam. Ben de fark
<laughs> Ya hayır, güzel yanaşıyordu. Tamam hemen onu panikledi.
Şey, sanki.
Şimdi.